Do it for you. Didn't I do it for you? We only do is for
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ejderha taşı farmı yapacağız. Öncelikle bu karakterimizdeki görevi daha önce yaptığımız için diğer karakterlerimize eşyaları aktarmamız gerekiyor. Bu yüzden eşyalarımızı depoya koyuyoruz. Şimdi diğer karakterimize geçiyoruz ve eşyalarımızı depodan alıyoruz. Karakterimizin günlük ejderha taşı görevini almak için simyacıya doğru gidiyoruz. Görevimizi aldık, şimdi ejderha taşı parçalarını düşürebilmek için diğer köye doğru gideceğiz. Maymun zindanının sonuna gidiyoruz ve ejderha taşı parçalarını düşürmeye başlıyoruz. Toplam 50 adet ETP düşürene kadar burada maymunları keseceğiz. Her 10 ETP 1 adet Kor Draconis'e dönüşecek, böylece her karakterimiz günde 5 adet Kor Draconis elde etmiş olacak. Buradaki canavarların çoğu 4. seviye olduğu için kolaylıkla ETP görevimizi yapabiliriz. Bütün karakterlerimizdeki ETP görevlerini bitirdikten sonra biriken Kor Draconis'leri ana karakterimizde sağ tıklayarak açıyoruz. Daha sonra simyacı YZK'sına tıklayıp ardından ejderha taşı arındırma seçeneğini seçiyoruz. Bu panelden açtığımız Kor Draconis'leri işleyip elmas, yakut, yeşim, safir, pirena ve onikslerden saflık derecesi en az antika olacak şekilde elde etmeye çalışacağız. Başarımız sadece şansa bağlı. İyi seyirler.
2 günlük ETP görevimizden elde ettiğimiz Kor Draconisler ile bir adet antika yakut ve bir adet antika safir elde ettik. Ejderha taşı simyasında en değerli taş yakut taşıdır. Videoda gördüğünüz gibi antika yakutu elde ettikten sonra yeşimleri yükseltirken artarda başarısız oldu. Bunun sebebi sadece şans mı? Yoksa oyun belirli bir değer üzerinde işlem yapmamızı engelleyecek bir algoritmaya mı sahip? Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın efendim.
Do it for you. Didn't I do it for you? We only do is for.